Merhabalar, ben Emirhan Özhan. Instagram'da on bir milyon takipçim var. Beni takip ediyorsanız bin T L para ödülü kazanıyorsunuz. Eğer siz değil de bir arkadaşınız takip ediyorsa da üç yüz T L. Bakalım mı Instagram'ınıza?
Muhtemelen takip etmiyorum.
Arkadaşınız takip ediyorsa da üç yüz T L kazanıyorsunuz.
Şarjım yok ki.
Aa, tamam olsun. El sallayalım. Eğer siz değil de bir arkadaşınız takip ediyorsa iki yüz elli T L. Bakalım mı Instagram'ınıza?
Ee, sanmıyorum takip ettiğini.
Bence bir arkadaşınız en kötü ihtimalle takip ediyor. Bakalım.
Hadi bakalım.
En üstteki benim. beş arkadaşınız takip ediyor. iki yüz elli T L para ödülü kazandınız.
Aa, para mı vereceksin bir de? Aa, para alacağım bir de.
Evet.
Çok iyiymiş.
<laughs> Takip ediyor musunuz bizi?
Aynen. Öncelik İbrahim İbrahim Bey'i takip ediyoruz.
Tamam. Instagram'dan bakalım mı?
Bakalım.
Aa, etmiyorsunuz.
İbrahim Bey'i takip ediyoruz.
on dört arkadaşınız beni takip ediyor. Bozuğumuz yok. iki yüz elli veremeyeceğim. üç yüz veriyorum size.
Teşekkür ediyorum. Gerçekten arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum şu anda burada.
El sallayalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.